Evet dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bulduğumuz tüpleri çizdik. Biliyorsunuz içerisinde gaz olduğu için ezmek sıkıntılı. Bunu ezmemiz için muhakkak delmemiz lazım. Deldiğimiz zaman içindeki hava ortalıktan kayboluyor. Ve biliyorsunuz presimiz var. Ezme işlemi yapıyoruz. Fazla yer kaplamaması için muhakkak ezmemiz lazım. Zaten bu şekilde de içinde gaz olan malzemeleri hurdacılar almaz kolaylıkla. Çünkü bu eritmeye gittiği zaman eritme esnasında patlamalara sebep olabilir. O yüzden biz bunları deleceğiz. Ama nasıl deleceğiz? Eğlenceli bir şekilde deleceğiz. Neyle deleceğiz? Evet, neyle deleceğiz? Neyle deleceğiz? Hemen havalı tüfeğimiz de burada. Biraz da eğlence olsun. Hadi babacım, at bakalım. Evet babam. 77 yaşında. Hadi bakalım babacım. Patlat bakalım. O maşallah.
Mesut.
Doldur bakalım Mesut. Evet. 5.5'lik bir havalı tüfeğimiz var. Onunla deleceğiz. Deldikten sonra ezmesi kolay oluyor. Evet arkadaşlar. 5.5 çok ağır bir havalı tüfek, affetmez. Kolay kolay. Kaç kızım oradan. Hadi bakalım babam. Babam atacak şimdi. Bakalım. Vay babama.
Mesut.
Doldur Mesut.
Yeter gari ya.
Vur vur baba hepsine. Babam 77 yaşında maşallah. Eski avcılardan. Affetmez kolay kolay. Çünkü eski toprak diyoruz bunlara. İyi silah kullanırlar. Hadi bakalım atın bir. Atıyorsunuz mu? Hadi bakalım baba. Ay maşallah. Doldur Mesut. Evet babam 77 yaşında maşallah, Allah uzun ömür versin. Yörüktür kendisi. Kendim bildim bileli diyor. Sırtında tüfeği eksik olmamış. Maşallah maşallah. Baba bir de şu büyüğe vur bakalım bir. Bak büyük var, büyüğü vurun bir. Kızım gelme bu tarafa.
Ay maşallah. Heh. Evet dostlar, bu şekilde eğlence çıksın bize. Çünkü ezmemiz için delmemiz lazım. Delmemiz için de ya çiviyle ya da biz gibi işte biraz da gırgırına havalı tüfekle vuruyoruz. Ay maşallah babama be. Ay maşallah.
Mesut doldur.
Bravo baba. Hadi bakalım, vurun bakalım şunları. Daha bunlar çiğnenecek. Haydi bakalım. Ya baba <laughs> eski avcılardan kim kaldı?
Mesut sen de.
Evet. Hadi bakalım Mesut, bir iki de sen vur bakalım. Evet arkadaşlar, kötü alışkanlıklar oluşmasın gençler, dikkat edelim ebeveynlerimiz olarak. Biz iki biraz gırgır şamata. Evet. Ya, affetmiyor. 5.5 havalı tüfek. Biraz güçlü. Yani Allah muhafaza insanı bile rahatlıkla öldürebilir. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Vuruşu görüyor musunuz? Şuna bakın dostlar. Yani elimle bile ezemiyorum. Bunu delip geçiyor. İnsanın göğüsüne geldiğinde neler yapar neler. Hadi bakalım, az kaldı. Delin şunları da ezelim. Ey maşallah. Hadi bakalım şu büyüğü vurun bir de büyüğü. Ay maşallah. Bizde de varlar. Körümüz topalımız hiç affetmiyor böyle şey. Yaklaşık olarak da kaç metre diyeyim? 15 metre, 16, 15-16 metre var attıkları yer. Hay maşallah, hay maşallah. Hadi bakalım bitir şunu, vur. Bir de kızım atsın bakayım. At kızım, bir de sen at bakayım mı? Oho! Oo! Çak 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 çak. Aferin sana. <laughs> Evet, bize de eğlence çıktı. Tekrar söylüyorum. Bunları çocuklarımızdan uzak tutalım. Takipte olalım. Bizde artık son iki tane şişe kaldı. O da kırılsın. Ondan sonra ezeceğiz. Kağıt gibi yapacağız. Belki 2 kiloya geçik şeye var. Metal var.
Evet, son şişemiz. Onu da vurun, tam olsun. Atıyoruz. Ya maşallah. Tamamdır. Evet. Deldik. Bunları ezeceğiz şimdi. Ezerken de videomuza devam edeceğiz. Evet, deldik. Şimdi ezelim. Biliyorsunuz bu aparatı kendimiz yaptık. Evet, kağıt gibi yaparız. Bu şekilde bakın. Bir kere vursak yeterli. Yoksa bunun içerisinde gaz olsaydı bunu bu şekilde rahat ezemezdik. Ya patlardı ya da ezilmezdi. Bu şekilde ezip işimizi bitiriyoruz. Evet dostlar, ezdik. Dünya kadar malzeme artık çok az bir şekilde yer kaplıyor. Böyle olması icap ediyor zaten. Yoksa dünyanın yerini kaplar. Artı alan firma içinde bir tehlike oluşturmaz. Evet, şaka şuka şurada 2,5 kilodan fazla malzeme var. Allah bereket versin. Dikkat edelim, tekrar söylüyorum arkadaşlar, çoluğumuza çocuğumuza bunları içmesinler, kullanmasınlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.